Bir vatandaş olarak dezenformasyon yasası hakkında ne söylemek istersin?
Şimdi şey olarak hani asılsız haberlerin, daha doğrusu kaynak olmadığı için yapılan haberlerin yanlış olması daha muhtemel. O açıdan ben olumlu olarak buldum. Bir diğer taraftan bakınca da olumsuz olarak da herkes hani özgürlük alanını bir noktada kısıtlamış oluyorlar aslında. O açıdan da olumsuz, yani dediğiniz gibi olumlu ve olumsuz tarafları var. Ama daha çok olumlu buldum ben.
Şimdi mevcut hükümet yaptıklarını gizlemek için uyguladığı bir proje bu. Seçim yaklaşıyor biliyorsunuz. Ekonomik sıkıntılar, insanların burada çektiği darlıkları hükümetin kulağına gitmesin veya basında görünmesin, sosyal medyada duyulmasın diye uyguladıkları bir şey bu. İkincisi de şu, bu fikri sunduğum zaman bunun yasak veya yasak olmadığına kim karar verebilecek? Yani bunu bir tek saraydaki Fahrettin Altun karar verecekse bütün vatandaşın şeyi Fahrettin Altun'a kalmış durumda. Dolayısıyla bu yasa bir an evvel zaten Cumhuriyet Halk Partisi AYM'e taşıdı. Herhalde büyük ihtimalle AYM'dekiler de gerçek hakimliğini yaparsa bu yasayı, özgürlükleri kısıtlayan bu yasayı bir an evvel kaldırmaları gerekiyor, geri göndermeleri gerekiyor. Yasaklanan hiçbir imparatorluk bile ayakta kalamamıştır. Yasaklar hep yıkılmıştır. Halk doğruyu söylemekten çekinmeyecektir. Dolayısıyla da ben AYM'den döneceğine inanıyorum. Gerçek hakimler karar verirse AYM'den bu dönecektir. Yasaklar bu gençlerin fikirlerini, insanların fikirlerini kapatmaya gücü yetmez. Dolayısıyla da yanlış bir uygulama olduğuna kanaat getiriyorum ben. İnşallah döner AYM'den diyorum.
Valla o yasa hiç iyi olmadı. Yanlış taraflara da çekilebilir, doğru taraflara da çekebilir. Haberin kaynağı kime göre doğru, kime göre yanlış. Bunu hakimi belirleyecek. Yoksa başımızdaki sayın yetkililer mi, ülkeyi yönetenler mi belirleyecek? Yani bu yasayı çok farklı yönlere çekebilirler. Yani haberin aslı vardır ama diyelim ki bir bakan dedi ki bu haber şu şekilde. Hakim diyecek, çıkacaksın karşına, o haberi paylaşacaksın. Bu haberi hakimin dediğine normal yasaya göre mi söyleyecek yoksa bir bakanın dediği yasaya göre mi söyleyecek? Yani bu yasanın çıkması hiç iyi olmadı. Çünkü sosyal medyada insanların haber alma özgürlüğünün kısıtlanması oldu. Artık doğru bir haberi nereden alacaksın, nasıl olacaksın? Mesela finala zam geldi diyelim, en basit. Herkes hayat pahalılığından şikayetçi. Yumurtaya zam geldi diyelim. Ben şimdi yumurtaya zam geldi diye medyaya paylaştığım zaman benim akıbetim ne olacak? Neye göre olacak? Çıkacağım hakimin karşısına sen bunu paylaşamazsın mı diyecek. Yani çok yasanın gelmesi iyi olmadı yani. Bu yasayı bir an önce kaldırmaları lazım bana göre. Yani doğru bir yasa değil. Haber alma özgürlüğünü, her şeyi kısıtlıyorsun insanların.
Yani tabii ki Belki de gerekli olan bir şeydi. En nihayetinde yalan haberlerin yayılması ülkeyi galeyana getirebilecek bir durum. Ama bu çok dezavantajlı olabilir. Yani bunu kullanacak insanlar kendi nezdinde kötü amaçlarına kullanabilirler. O yüzden ülkemizde de şu an hukuki süreçler tam manasıyla adaletli işlemediğini düşünüyorum. Bu yönden de sıkıntı teşkil edebilecek bir durum açıkçası. Ama yerinde bir karar mı? Kesinlikle yerinde bir karar bence.
Yani dezenformasyon yasası kısmen gerekliliği de var idi. Ama şu da var, ileri demokrasilerde, yani ileri demokrasi her zaman için bizim idealimiz olmalı. O anlamda sansür anlamına gelecek bir yasa şeklindeyse, yani böyle bir algılama şeklindeyse bu yasa, bunun bu şekildeki algılanması da doğru olmaz bence kanaatindeyim. Şöyle açalım meseleyi madem sordunuz. Şöyle, nasıl açalım? Kasıtlı olmamak, belirli çerçeveleri ve sınırları taşımak koşuluyla, yani memleketin, her memleketin, her coğrafyanın, her ülkenin belirli bir kırmızı çizgileri var, belirli bir hukuk kuralları var. Bunu taşmamak kaydıyla belirli bir sevgi, saygı ve nezaket çerçevesinde yapılan yorumların veya ifadelerin bence sansür olarak algılanmaması gerekir. Yani bir cezai müeyyide falan olarak algılanmaması gerekir. Ha, kanaatim tabii ki bunlar benim. Peki hangi şey, hangi ifade ya da hangi düşünce biçimi kısıtlanabilir, yani bir cezai müeyyide uygulanabilir derseniz, şimdi göz göre göre örneğin memleketin bölünmez bütünlüğüyle ilgili hadiselerle ilgili kasıtlı ve bilerek olumsuz beyanatlar, ifadeler vermek, birliği, beraberliği bozucu nitelikte ifadelerde bulunmak, yine yalan, yanlış, yani yalan ve yanlış ifadeleri bilerek ve kasıtlı kullanmak, ve bunun da bu bilgilerin ve bu düşüncelerin daha yaygın hale gelmesine yönelik bir davranış da sergileyecek şekilde bir açıklama biçimi oluşturmak yanlış. Anlatabildim mi?
Öyle mi? Yani şunu demeye getirdim. Eğer sevgi, saygı sınırları içerisinde insanlar ifadelerini verebilirler. Ama bu örneğin ileri demokrasi demek demokrasinin sınırsızlığı anlamına gelmez. Her şeyde bir sınır vardır. İfadelerinizi verebilirsiniz bence ama bu dejenere etmeyecek, sosyal yapıyı, coğrafyayı, memlekete zarar vermeyecek nitelikte olabilmeli.